Tehlikeli T N T Festivali'ne hepiniz hoş geldiniz. Amacınız zorlu tuzakları aşarak olabildiğince eşya toplamak ve diğer herkesi öldürmek. Ödülünüz bir milyon elmas ve canınız olacak. Kurallar çok basit. Ölmeyin ve dikkat edin. Her şey gün batımında başlayacak. O zaman bol şans.
Lan
Ya burası
Ya oğlum
oğlum
Oğlum bura nere lan?
neresi?
burası neresi lan?
Kim getirdi bu
Ih mı?
Bu ne?
buraya bizi ya?
Bize mi lan?
Ulan bekle lan, ağzını burnunu kırdım.
Lan kalbim de az, bu ne
Döverim
Geberin lan.
ya?
ha.
Allah Allah.
Ya bu var ya.
Birbirimize de vuramıyoruz zaten.
Ne oluyor lan?
Ya harbi biz birbirimize niye vuramıyoruz?
Gel lan buraya. Döveceğim oğlum seni.
Emirhan gel lan buraya.
Vallahi lan ben niye
Döveceğim seni.
Gel lan.
vuramıyorum lan size? Gel lan gel gel.
Gel.
Kim kimi öldürürse gel.
Gel.
Lan bir dakika.
Gel hadi lan. Aa,
Lan,
Lan.
gün batımında P V P açılacak mı?
P V P gün batımında açılacaktır. Ulan bekleyin lan, var ya göstereceğim size gününüzü.
Gel var ya, gün batımında bittin lan.
Hadi lan, aynen aynen aynen.
Göstereceğim. Seni öldüreceğim.
Hadi görüşürüz.
Gel oğlum sen.
Hepinizi öldüreceğim ben.
Oha bir dakika sandık. Oo, bu baltayı görüyor musunuz mu?
Aa sandık. Ya.
Al lan bu baltayı. Aa, vuramıyorum ya.
Haydi beyler sandık toplamaya gidelim.
Bir dakika. Burada da sandık var arkadaşlar. Her yerde sandık var. Şunu da almam lazım.
Oo.
Ben alacağım onu. Ben alacağım.
Aha vallahi aldım lan her şeyini.
Hayır ya.
<laughs> Neyse arkadaşlar ben şöyle bir devam edeyim.
Bekle oğlum, seni takip edeceğim.
Arkadaşlar bunlar takımlaşıyor, o yüzden benim çok dikkat. Ne dinliyorsun lan sen beni? Geç lan şuraya. Lan bu P V P açılsın var ya, göstereceğim sana gününü.
lan sandık yok mu?
Lan ver lan, bunların hepsi benim. Hayır. Ah ne oldu lan?
Aa, çaldım çaldım çaldım.
Hadi lan oradan. Şimdi arkadaşlar bunların hepsi takımlaştı. O yüzden hepsine karşı mücadele vermem lazım. Gerçekten çok zor olacak ya. Neyse neyse neyse. Şu sandığı açmış mıydım? Açtım tabii ki de. Bir dakika, şu gemiye gidebilirim. Aynen aynen. Bakayım bir. Oha orada bir tane pasta var arkadaşlar. İşte budur be. Şu pastayı hemen bir yemeğe gideyim ben. Hop şöyle arkadaşlar gidelim. Valla bayağı da güzel yapmışlar gemiyi. Neyse neyse şu pastayı güzelce. Oo vallahi karnım doydu ya. Lan ne oluyor? Hayır. Bir dakika öleceğim arkadaşlar. Ay ne oluyor lan? Oo son anda ya. Vallahi ölecektim. Bir dakika bir dakika. Bundan sonra benim çok dikkatli olmam lazım. Bir pasta yedim. T N T patladı bir anda. Of ya. Neyse tamamdır tamamdır. Ucuz atlattık da. Lan herkes orada ya. Vallahi herkes arkadaşlar köpek gibi saldırıyor her yere. Neyse onlar saldırıyorsa benim ne eksim var? Ben de saldırırım lan. Ya al işte sandıkları yağmalamışlar bile ya. Ulan ulan Ege bak lan bana, bu kılıç var ya.
Lan. Ay oğlum bak P V P açılsın var ya, içinden geçeceğim senin ha.
Göstereceğim sana bu kılıcı. Aynen aynen göreceğiz göreceğiz.
Emirhan bittin lan sen, bittin oğlum.
Siz var ya takımlaşıyorsunuz.
Bitireceğiz oğlum.
Bak festivalde hile yapıyorsunuz, göstereceğim lan size.
Bittin oğlum sen. Bittin oğlum sen var ya.
Hadi lan oradan.
Bitirdim lan.
Öldüreceğim oğlum seni. Elimde kalacağım bak.
Her sandıkta niye aynı şey var ya?
Aynen aynen aynen. Kim kimin elinde kalacak göreceğiz. O eşyalar var burada, koş koş koş. Oh.
Her sandıkta niye aynı şey var ya? Farklı şeyler koyun azıcık ya.
Ulan mızmızlanma lan, ben göstereceğim sana farklı şeyi.
Ya ben pistonla mı savaşacağım?
Burada falan ne? Lan bir dakika az kalsın düşüyordum arkadaşlar. Boşluk varmış ya. Çok dikkatli olmam lazım arkadaşlar. Her yerde tuzak var, her yerde. Şuradan biraz karpuz almam lazım arkadaşlar. Vallahi acıktım ya. Bu ne abi, burada kuru kafa var ya. Durun arkadaşlar, o kuru kafaya gireceğim. Çünkü içinde önemli şeyler olabilir. Ulan bak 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 ne biçim bak, her yere saldırıyorlar. Karpuzlara falan saldırıyorlar. Oh sandık var burada. Yes tamam. Ne alırsam o kar, ne alırsam. Şöyle arkadaşlar şu eve de bir gireyim bakayım ne var ne yok. Aa T N T var, şunu Bir dakika. Şunu böyle çevirirsek işte bu. Tam da tahmin ettiğim gibi arkadaşlar. Neyse bunu ben bir alayım. Tamam. Ne lan bu böyle? Neyse arkadaşlar mecbur gireceğim. üç, iki, bir. Cerenimo. Bu ne lan? Burada parkur var. Eğer bu parkuru yapamazsam vallahi cayır cayır yanarım. Neyse neyse bir dakika. Şöyle dikkatimi toparlamam lazım arkadaşlar. Bir dakika. Ben buraya blok koyarak bu parkuru yaparım değil mi? Aynen şunu şöyle koyalım. Tamam buradan buraya atlayalım. Tamam buradan buraya atlayalım şöyle. Lan bir dakika, blok kırıldı. Nasıl kırıldı oğlum? Şöyle Allah'ım ya Rabbim ya. Bir bug mı oldu ya? Bir saniye, nota bloğunu koy. Peki bir dakika, buraya bir şey koysak. E tamam bu kırılmadı. Ta e bu da kırıldı. Tamam arkadaşlar, anlaşılan hile yapamayacağız. Neyse o zaman şöyle kendi hakkımızla buradan şöyle git. Şu sandığa ulaşmamız lazım. üç, iki, bir, Cerenimo. Yes, tamam, çok iyi be. İşte bu. Basit basit basit. Bakalım burada ne varmış. Yes be, çok iyi. Çok güzel şeyler var arkadaşlar. Tamam, olta falan var. Çakmak var, olta var, çok güzel. Bunlar bayağı işimize yarayacak. Tamam, sanırım buradan da çıkabiliyoruz. Şöyle. Lan kim kapattı lan burayı? Bir dakika, şurayı ben bir kırayım arkadaşlar. Yatak koymuşlar ya buraya. Lan Ege sen mi kapattın lan?
He ben kapattım. Sorun mu var birader?
Var lan sorun, bekle bekle. Var ya bu çakmakla. O yakabiliyor mu?
<laughs> Aa, aa, lan, aa,
Aa, gel lan buraya. Ulan festivalin açığını buldum. Gel lan. Gel. Allah şunu.
lan, aa,
Patla lan. Allah şuradan.
Aa, lava düştüm.
Allah.
Lava düştüm.
<laughs> Hop.
Lava düştüm.
Ne oldu lan? Ulan bu sadece başlangıç, tamam mı?
lan, İçeri kapama Ahmet.
Ulan Allah şu T N T. Bir dakika bir dakika. Nereden göndersek sana T N T'yi?
Lan.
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 Lan ulan son anda çıktın. Neyse hadi ben gidiyorum. Bu korku.
Oğlum sizi var ya bitireceğim ha.
Bu korku size yetti de arttı. <laughs> Aynen aynen bitirirsiniz ya.
Asıl ben bitireceğim lan. Ne diyorsun sen? Gel lan buraya. Gel.
Arkadaşlar bunlara güzel bir gözdağı verdiğimize göre devam edebiliriz. Bir dakika, burası neresi lan? Bir dakika arkadaşlar, çok garip bir yer lan burası. Aa kütüphane, tamam tamam. Bir dakika arkadaşlar, bu sayfaları çevirirsem tuzak çıkabilir. O yüzden çok dikkatli olmam lazım. Şöyle hemen bir kütüphanenin yukarısına çıkıp sayfaları çevireceğim. Tamam, buradan çok rahatlıkla olası bir tuzaktan kaçabilirim. Bir dakika, öleceksin mi? Hadi lan oradan, çevir şu sayfayı. Bu ne oğlum, hepsinde aynı şey yazıyor. Aha bir dakika. Burası açıldı arkadaşlar, gördünüz mü? İşte bu, biliyordum, bir şey olacağını biliyordum. Bu festival o kadar saçma ve tehlikeli ki. Neyse bu su gerçek mi? Şöyle dikkatlice bakalım, tamamdır. Sanırım gerçek su inşallah. Aa, lan biri vurdu bana. Kim vurdu lan? Göster lan kendini kim vurduysa. Korkak herif. Bak ya, kapattı bir de üzerimi ya. Yok arkadaşlar, burada kimseye güven olmuyor. Her an her yerden beklenmedik bir saldırıya uğrayabiliyorsun. Neyse neyse şöyle bir ilerleyelim bakalım. Bu nasıl bir mağara oğlum? Çok garip bir mağaradayım ya. Çok sıkışık vallahi, klostrofobim halay çekiyor. Neyse şöyle bir ilerleyelim bakalım, yolumuza devam edelim. Keşke bir tane kazmam olsa ya. Vallahi bir balta var. Oh az kaldı ya. Vallahi çok çok az kaldı. Vallahi sandık buldum arkadaşlar, işte bu. Bir dakika, onu ona ulaşabiliyor muyum buradan? Şu şekil. Vallahi ulaştım. Oha! Oha, çok iyi. Çok iyi, çok güzel bir zırh çıktı. Yes. Şu zırha bakın arkadaşlar. Yes be. Bir dakika arkadaşlar.
Ben bir şunlara göstereyim zırhımı da iyice korkusu salayım şunlara. Aha, burada bir şalter var. Şunu çok dikkatlice uzaktan açalım. Aha Egeciğim bak lan.
Lan oha! Ne ara tam ses çektin?
Ne oldu lan? Aa, böyle korkma. Aferin, böyle ol işte.
Çüş.
Bir dakika bir dakika Emir.
Lan adam elmas set çekmiş.
Lan Furkan bu ne lan?
Emirhan arkana bak.
Bu ne, altına altına etmişsin.
Lan bir git lan.
Oo, iddialısın.
Sen bunları yaparken biz boş duracağımızı mı sandın lan?
İddialısın ama var ya, göstereceğim ben size.
İddialıyım.
Lan Furkan bu tip ne lan böyle?
Hadi bakalım.
<laughs>
Oğlum, oğlum benim sete mete ihtiyacım yok lan, ben korkmuyorum oğlum.
Ha, korkmuyorsun tamam.
Oo.
Ko var ya, bu T N T'lerin tadına bakınca göreceksiniz korkuyu.
Tabii, tabii.
Allah şunu da ben bir patlatayım. Gel lan buraya gel. Neyse neyse.
Hayır.
<laughs> Ulan ya.
Görün gel. Al lan bunu.
Hadi lan defolun gidin, ben gidiyorum.
Çakmam yok ya.
Bir dakika arkadaşlar, buraya bakmıştık. Bak sen şu Ahmet'e. Ahmet de bayağı güçlenmiş arkadaşlar. Şu zırha bakın. Neyse ben gücü göstereceğim size. Hepinize göstereceğim. Hiç merak etmeyin. Sıkıntı yok. Bir dakika arkadaşlar, ben şu saman balyalarından kendime ekmek yapabilirim. Aynen aynen aynen. Şunları ben bir alayım bakayım. Ve tamam, bu kadar işimizi görecektir. Şimdi kendime bir tane çalışma masası yapacağım. Ve bununla kendime çok güzel bir ekmek yapabilirim. Oo, oh be, vallahi kendime geldim ya. Şimdi arkadaşlar bu kuru kafanın içine gireceğim. Çünkü burada kesin bir şey olması lazım. Çok dikkat çekici. Şimdi buradan şuraya atlayacağım. Normalde şu yanlardan da atlayabilirim ama bana biraz aksiyon lazım arkadaşlar. Bunlar hiç eğlendirmiyor beni. Tamamdır. Buradan da buraya geldik. Aha, bu ne lan böyle? Bir dakika arkadaşlar, burada bir tuzak var. Hayda, yapsam mı? Çok dikkatli olmam lazım arkadaşlar. Eğer itilirsem direkt lava düşerim ve cayır cayır yanarım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aa, hayır. Hayır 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 hayır. Oh tamam tamam tamam. Çok tehlikeli burası ya. Neyse burayı sonra yapacağım arkadaşlar. Peki bu tarafta bir şey var mı? Aha, burada da bir yer var. Lan öleceğim lan şaka maka. Hayır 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 hayır. Vallahi öleceğim. Oh tamam, çok iyi. Abi yanınca arkadaşlar canımız kolay kolay dolmuyor da ya. Baksanıza hayvan gibi acıkıyoruz. Bir dakika, arkamızdan kimse gelmiyor değil mi? Vallahi şimdi birisi bizi iter falan. Şurayı o yüzden kapatmam lazım arkadaşlar. Tamamdır. Aha, burada da bir tane parkur var ya. Bıktım parkurdan ya. Neyse burayı çok iyi ayarlamam lazım arkadaşlar. Eğer iyi ayarlayamazsam altımdaki blok düşer ve şu dikenlere saplanırım. Hadi bakalım arkadaşlar, şöyle ben bir ekmek yiyeyim. üç, iki, bir. Hadi. Hayır. Hayır bir dakika arkadaşlar. Koş koş koş, bloklar kırılmadan. Yes. Oh son anda arkadaşlar. Oh be. Vallahi arkadaşlar ölüyordum ölüyordum. Oh be, tamamdır. İyi ki hile yaptım. Vallahi son anda hileyle geçebildim burayı. Şimdi bu sandık tuzaklı mı? Tamam, tuzaklı değil. Yes. Kazma. Vallahi çıktık. Demir kazma hem de, çok güzel. Şunları falan da ben bir alayım arkadaşlar. Tamamdır. Vallahi gittikçe tuzak malzemelerim artıyor. Şimdi arkadaşlar buradan şöyle, şuradan şuraya böyle gideceğim. Hadi bakalım. üç, iki. Bir dakika, ondan önce biraz ekmek yemem lazım. Tamam, birazcık canımın dolmasını bekleyeceğim. Hadi bakalım arkadaşlar. Tamam, buraya geldik. Sıkıntı yok. Buradan şöyle. Oh tamam, burası kolay. Tamam, buradan bu şekilde ilerleyeceğiz. Burası biraz sıkıntı, kafamız çünkü yukarı çarpıyor. üç, iki, bir. Oh son anda be, çok güzel be, işte bu. Şimdi arkadaşlar bu yarım bıraktığımız parkuru yapacağız. Acaba hızlıca gitsek yapabilir miyiz ya? Ama yok arkadaşlar, bir saniye şöyle git. Hayır. Hayır. Ah tamam, çok iyi. Hayır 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 hayır, öleceğiz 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 öleceğiz. Üfle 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 üfle. Hayır vallahi öleceğim. Hayır. Bir buçuk kalp. Bir buçuk yenge.
Ay bir bir bir. Oh tamam. Oh bir dakika arkadaşlar. Bunu şöyle kırsam bir saniye arkadaşlar. Vallahi böyle kırıp sistem bozabilirim. Aynen aynen. Lan oğlum taşlar geri yerine geldi arkadaşlar. Anlaşılan burada da hile yapamayacağız. Neyse bir dakika. Benim canımı fullemem lazım arkadaşlar. Yoksa vallahi gideceğim. Hadi bakalım arkadaşlar. üç, iki, bir. Tamam çok güzel. Bir kademe ilerledik. Bir kademe de olsa ilerledik. Süper. Hadi bakalım arkadaşlar. Ah tamam tamam, burayı da yaptık. Son iki tane kademe kaldı ya. Umarım bunun ödülü çok iyidir. Son bir kademe. Tamam burası artık kolay. İşte bu be. Lan bunun daha geri dönüşü var sanırım arkadaşlar ya. Neyse şöyle hafif hafif ilerleyeceğiz. Buradan şuraya. Tamam. Tamam sanırım bir şey yok. Şunu açarsak. Ya ben bu kadar T N T için mi bu kadar zorluk çektim ya? Neyse olsun olsun olsun. T N T T N T'dir. Şimdi buradan arkadaşlar hızlıca ilerleyebiliriz. Bu düğme sanırım burayı açıyor. Oh be. Lan Ege.
Lan yine mi sen oğlum? Aa bak bıktım ama ha.
Oğlum bak sürekli bak çıkıyorum karşına. Bak.
Yürü. Oğlum sen nereden çıktın lan?
Çıkarım lan ben bir yerden. Hadi bakalım.
Adam dağın içinden çıktı.
Var ya göstereceğim size, var ya takımlaşmanın bedelini ödeyeceksiniz lan.
<laughs>
Ha, bu her yerde sömürmüşsün zaten aç köpek gibi.
Tabii oğlum. Biz de boş durmadık yani.
Oh burada da sandık var. Ah bulmadığın sandığı ben bulurum lan.
Lan.
Gün batımına son on dakika mı?
Oğlum. Sallar o sandığı. Vallahi bak patlatırım ha.
Oğlum sus lan. Patlat lan. Yiyorsa patlat.
Çekil.
Ah patlat.
Hadi al. Hadi kaçtım.
Al lan. Al. Bir dakika bir dakika bir dakika. Şunu şöylesi Allah kendi üzerime attım ya.
Allah. Aa beleş blok.
Beleş bloka ben göstereceğim sana, beleş bloğu göstereceğim.
Lan.
Ulan Allah şunu.
<laughs> Bu atılmıyor mu ya?
Ne? Ulan gel lan.
Lan.
Düş lan. Düş lan şuradan. Düş.
Aa, aa.
Düş lan. <laughs> Ulan ya enayi ya.
Çok mu komik?
Var ya enayisin oğlum.
O P V P, P V P bir açılsın var ya. Senin içinden geçeceğim ha.
Aynen aynen. Bak bu balta var ya, bak sabahtan beri bu baltayı gösteriyorum sonra böyle kafana kafana vuracağım.
Aynen.
Allah'ım ya Rabbim ya. Gel lan buraya.
Aa!
Gel lan buraya. Al lan şunu.
<laughs> Gelsene.
Neyse. He.
Hadi görüşürüz, kaçtım ben buradan. Allah!
Al sana görüşürüz. Sinir bozucu bir şey ya. Lan ben göstereceğim sana gününü ya. Neyse arkadaşlar ne kadar çok lootlanırsam o kadar iyi. Aa bak bak şurada da Furkan var. Bir dakika biraz da onunla eğleneceğim arkadaşlar. Lan ne yapıyorsun lan?
Ne oluyor lan? Sana ne lan?
Tipsiz. <laughs> Tipe bak ya, kaşlara bak. <laughs> Oha benden iyidir, sen bir arkanı dön bakayım.
Ne lan, senden iyidir. Kabak.
Bu ne lan böyle?
Yo.
<laughs> Ulan ya.
Sana ne lan?
Ulan Furkan var ya ne kadar enayisin lan.
Lan lan lan.
Gel lan buraya. Al lan şunu. Allah belanı ya.
Bizde de var oğlum, tek sende mi var zannediyorsun?
Patlat lan. <laughs> Gel lan buraya. Gel. Al lan şunu.
Lan. Lan. Ah, kendini patlat.
Gel lan buraya. Gel buraya. Gel buraya. Al lan. Var ya P V P açılsın, hepinize gününüzü göstereceğim. Al lan şunu. Al.
He, gösterirsin.
Yan lan yan. <laughs> Yan lan. Biraz daha yan. Böyle güzel güzel yan. Ha? Oo. Geber lan geber. <laughs> Oo ben senin T N T'lerini de çalayım.
Lan lan. Ver lan.
Hadi görüşürüz.
Kabağa bak ya.
Ben göstereceğim sana kabağı, hiç merak etme. Neyse arkadaşlar ben kendime birazcık bir ekmek yapayım ya. Vallahi ekmeğim bitmek üzere resmen. Hatta bitti lan, ne bitmek üzere. Bu arada arkadaşlar P V P'nin açılmasına çok az kaldı. O yüzden çok hızlı çok fazla lootlanmam lazım. Bir dakika lan, şu baltanın tepesinde bir şey var mıdır ki? Şurada arkadaşlar sanki sandık var gibi hissediyorum ya. Ulan işsiz gibi oraya çıksam mı arkadaşlar? Vallahi çıkacağım galiba, çok merak ettim. Hadi bakalım, vallahi biraz da dağdan çıkayım. Bak ya Ege'ye bak, sürekli karşıma çıkıyor.
Lan Ege.
Lan oğlum yeter lan, bir sal beni.
Bak bir daha karşıma çıkma, yoksa gebertirim seni ha, acımam bu sefer.
Bir git. Ben ne yapacaksın?
Acımam lan, acımam bak.
Dur şu şeyin tepesindeki sandığı alacağım, sal beni.
Ne? Ağacın, ağacın tepesinde sandık mı var? Gel lan buraya.
Evet.
Lan gel buraya gel. O sandık benim sandım lan.
Sana hayatta salmam onu.
Gel lan buraya, kim kime salarsa.
Gel.
Lan lan kafama.
Gel gel.
Allah hayır.
<laughs>
Aa, kaçtım lan, ne oldu lan? Gel lan buraya. Bunu sen istedin lan.
Gelsene. Gel.
Ha ne oldu lan?
Lan.
Sen patlatana kadar ömür geçti lan. Al lan şunu.
Allah.
Allah bir dakika bir dakika. Ulan al lan şunu.
Oo. Lan hayır.
Al.
Hayır.
Aa, <laughs> işte bu.
Aa!
<laughs> Öldürdüm lan enayiyi. P V P.
Sen benim takım arkadaşımı nasıl öldürürsün lan?
Ulan P V P açılmadan böyle öldürürüm lan seni. Ulan sıra sende, sıra sende.
T N T. Neyse neyse. İyi ki ölmüş.
Merak etme, sıra sende. Al lan şunu. Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun oğlum sen? <laughs> Ulan bak bak Furkan'a bak.
Gel gel.
Lan o zırhları nereden buldun lan sen?
Biz buluruz oğlum. Sen sıkıntı etme lan.
Tipe bak lan, Allah'ım ya Rabbim. Sen ne yapıyorsun lan? Sen ne yapıyorsun oğlum? Ha, ha ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Al lan şunu.
Ee aldın mı? Gel gel gel. Yapacağım seni. Gel sen.
Bırak lan beni. Bırak. Terbiyesize bak ya.
Zıpla. Zıpla.
Hadi lan oradan. Gel lan. Gel. Gel lan. Al lan şunu. Lan başka nerede sandık olabilir ya? Lan.
Emirhan.
Lan oğlum.
Ne oluyor lan? Lan.
Sen var ya, seni bitireceğim ha.
Sen sen nasıl doğdun lan geri?
Sen beni öldürmek, sen beni nasıl öldürebilirsin oğlum?
Oğlum sen geri nasıl doğdun lan?
Uuu.
Ben de bilmiyorum, bir şekilde doğdum. Geldim yere.
Ulan demek P V P açılmadan geri doğma kapanmıyor ya.
O iyi oldu bak, bilmiyordum onu.
Ulan dua et geri doğma açık, yoksa var ya gösterirdim sana gününü.
<laughs>
Gel lan buraya gel.
Kaçma lan. Gel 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 gel.
Kaçma lan.
Kesin lan sesinizi.
Gel sıkıyorsa gel lan.
Gelin lan.
Gel gel.
Gel oğlum gel. Neredesin?
Bir kere öldüm, bir daha ölmem.
Gel.
Gel gel.
Aynen aynen, bir daha ölmezsin. Allah şunu. Ol. <laughs>
Gel oğlum gel gel.
Gel gel kaçma.
Ulan ne kaçacağım lan sizden, hadi gelin lan. Allah! Allah sizin belanızı versin lan, yok.
<laughs>
Allah'ın belaları ya. Ulan sıkıyorsa takımlaşmadan oynayın lan. Ha?
Gel lan gel.
Sus lan.
Korkaklar sizi. Takımlaşmadan var ya hiçbir cacık çıkmaz lan sizden. Al lan şunu.
Gel lan buraya.
Gel lan buraya Emirhan.
Yakacağım seni. Neyse beyler hadi gidelim.
Neyse beyler ya bırakalım şunun peşini. Kaçsın gitsin.
Aynen aynen. Var ya ben bir bu son kaçışım olacak, göreceksiniz.
Es.
Evet sonra öleceksin.
Bakın şunlara ya arkadaşlar.
Oğlum her yeri mahvettik la.
Ulan
Bir de benden intikam alacaktın değil mi sen?
ben göstereceğim hepinize. Var ya arkadaşlar takımlaşmışlar bir de ya. Neyse ben takımlaşmayı göstereceğim size. Öyle bir tuzak yapacağım ki hepinizi bir anda düşüreceğim var ya. Neye uğradığınızı şaşıracaksınız. Aha bir dakika, burada da bir tane sandık var. Burada ne var? Sömürmüşler. Oha. Lan burayı da sömürmeyin ya. Neyse arkadaşlar ben bir şu baltanın tepesine çıkacağım. Hadi ne olur orada bir sandık olsun. Ya sandık yokmuş ya. Ben boşuna mı çıktım bu kadar şeyi? Ah vallahi sandık. Dur. Netherite. Netherite pantolon. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Şunu ben bir yakayım da arkadaşlar kimse alamasın. Hop şunu şuradan yakarsak ve haydi görüşürüz. Yay falan var arkadaşlar, çok iyi be. Tamam şu T N T'leri falan da alayım. Vallahi tam da T N T'm bitiyordu. Çok güzel oldu bu. İşte budur be, işte bu. Ahmet geç kaldın lan, bak bak netherite pantolonuma bak.
Merak etme bende daha iyileri olacak. Dur seni şöyle bir çekeyim yana.
Aynen. Aa tamam tamam aynen, görürüz kimde daha iyisi var.
Dur seni düşüreyim ya şuradan.
Ulan ne diyorsun lan sen?
Aşağı.
Bırak lan beni.
Hoppa.
Bırak lan beni, defol lan.
Gel lan.
Defol.
Yo gel buraya.
Ulan gel lan, senden korkan var ya, senin gibi olsun lan. Al lan şunu.
Senden niye korkayım lan ben? Gel lan al lan bunu. Al al. Oğlum sen hayırdır lan?
Hadi lan defol git.
Gün sonunda bunun gününü göstereceğim oğlum sana.
Aynen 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 ya.
Hele bir P V P açılsın var ya senin içinden geçeceğim.
Tabi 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 tabi.
Ha tabii görürsün tabii sen.
Birazdan göreceğiz. Birazdan hepimiz tanıklık edeceğiz bu epik duruma.
Ha.
Arkadaşlar ben ne yapacağım şaka maka ya. Hepsi takımlaşmış. Vallahi sıkıntı büyük de bir dakika benim bir şuraya gitmem lazım. Dur diğer taraftan mı gitsem ya? Of, nasıl çıkacağım buraya? Aa tamam tamam bir dakika arkadaşlar. Bayağı bir bloğum var. Şunları koyarak şöyle çıkabilirim. Tamamdır. Bir dakika bu ne lan böyle? Burada bir şey olması lazım. Yes vallahi bir şey buldum arkadaşlar. Lan dur T N T. Hayır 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 kaç kaç kaç. Bir saniye lan. Allah belasını versin ya. Bu ne oğlum böyle? Benim bu eşyalara ihtiyacım yok. Şunları ben bir yakayım. Oha bir dakika arkadaşlar, burada su kovası var. Su kovasını aldım mı? Tamamdır. Aa kalkan var. Çok güzel çok güzel. Oh obsidyen, bir dakika bunu da alabilirim. Aynen aynen aynen. Şu obsidyen de lazım olacak. Basınç plakasını da alayım. Tamam. Şunları arkadaşlar yakabilirim. Tamamdır. Lan her yerde tuzak var ya. Bir dakika burada düğme var. Ne oldu? Aha bir dakika burası açılıyor. Şöyle girersek. Bu ne lan böyle? Burası neresi oğlum? Ne alaka? Nereye gidiyor lan burası? Bir dakika arkadaşlar çok dikkat. Aa dur. Son anda gördüm lan. Bu ne? Bir dakika arkadaşlar bu nereye açıyor şu anda? Şu düğmeye şöyle basalım. Bakın bakın arkadaşlar nereye açtığına bakın. İnsem mi ya buradan? Bir dakika arkadaşlar şunu kırıp böyle ineceğim. Aynen. Lan kim var lan orada? Ahmet defol git lan.
Gel lan buraya. Sen mi patlattın oğlum? Ben de diyorum bu T N T sesi nereden geliyor ya?
Kes lan sesini. Hadi gel lan yiyorsa.
Noob herif ya.
Bir dakika arkadaşlar burası nereye iniyor lan? Bu ne oğlum böyle? Aa aynı yerime geldim. Oh tamam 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 çok iyi. Bir dakika arkadaşlar gün batımına çok çok az kaldı. Güneş şu anda çok çok yakında yani gün batımı. Lan Ege ne yapıyorsun lan burada?
Lan yine mi sen oğlum? Ya, neyse bak bir makine yaptım var ya. Mükemmel ha.
Mükemmel mi? Lan böyle bozarım lan makinanı.
Ha bak. Lan. Lan.
<laughs> İşte bu. <laughs> Ağla lan. Ağla kudur. Al şunları da kırayım. Al geber lan. <laughs> Enayi ya. Gel lan buraya inecek. Ya ne yapıyorsun? Ne boş işlerle uğraşıyorsun? Al patlat, istediğin kadar patlat beni. Fayda etmez. Fayda etmez. Neden? Çünkü burada
Seni var ya bitireceğim oğlum. Ben iki saattir o sistem için uğraşıyorum.
<laughs> Ne oldu lan? Al T N T'lerin de boşa gitti enayi seni.
Sen var ya.
<laughs> Oğlum yapma lan, yapma. Enayi seni ya.
Seni öldüreceğim oğlum.
Aynen aynen öldürürsün. Hadi ben gidiyorum. Tamamdır arkadaşlar, adamın sistemini de bozduk. Enayi ya, sistemini bana gösteriyor. <laughs> Bir dakika bu evde ne varmış, çok dikkatli olalım. Aa fırın. Bir dakika şuradan arkadaşlar çiğ inek etimizi koyalım. Yakıt olarak da bunu koyarsak tamam. Şu da pişsin arkadaşlar, bu da bize lazım olacak çünkü. Tamamdır pişti, şunu biz bir alalım. Lan T N T sesi geldi. Hayır dur dur dur, şunu şöyle bir koyayım. Çok dikkatli olmalı. Vallahi bir yer patladı. Tamam tamam sanırım. Aa yok bir dakika burası da patladı. T N T'lere bakın. Tamam çok iyi be. Oh Allah'tan bu su vardı arkadaşlar. Hasarın hepsini emdi. Yo hala patlıyor. Lan alt tarafı et pişirecektik. Lan pişmemiş ya. Lan pişirdim ben bunu. Allah'ım ya Rabbim vallahi kafayı yiyeceğim. Lan ne yapıyorsun lan sen burada?
Sana ne lan?
Oğlum.
Sen beni mi takip ediyorsun oğlum?
Oğlum kes lan sesini. Var ya bu baltanın gazabına uğrayacaksın lan.
Ben de bu demir kılıcım bak var ya.
Bu ne lan böyle, senin gibi çirkin bir kılıcım var.
Başlatma baltanı.
<laughs> Aynen aynen.
Yürü git lan bal kabağı.
Bir dakika arkadaşlar, P V P açılması lazım şu sıralar.
Beyler P V P açıldı.
Aha.
P V P açıldı.
Hayır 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 hayır.
Lan Emirhan'ı bulmamız lazım.
Hemen Emirhan'ı bulmamız lazım.
Bir dakika, arıyorlar beni.
Emirhan nerede Emirhan?
Beyler bana kılıç versenize.
Vallahi hayvan gibi arıyorlar. Hayır hayır hayır, ne yaptım ben?
Gel hadi şu Furkan nereye gidiyorsun Furkan?
Durun arkadaşlar, benim acil bir
Nereye gideceğiz?
Bana kılıç
Tamam hadi
tuzak yapmam lazım.
verin.
buraya gidelim böyle.
Hayır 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 hayır, ne yapacağım ne yapacağım ne yapacağım?
Dağdadır kesin bu.
Oğlum da dağda ne işi olacak adamın?
Emirhan bir dağ ayısı olduğu için dağ ayısı Emirhan.
Lan sistemi patlattı, beni öldürdü var ya, içinden geçiyorum.
Ulan. Of of of, herkes çok sinirli bana, ne
İşte.
Şuraya
Ne geçeceğiz oğlum?
yaptım ben?
doğru gidiyorum. Bulursam bağıracağım.
Dağ ayısı ya.
Büyük ihtimal öldürür beni. Ne oluyor?
Aa.
Onu var ya kölem yapacağım kölem.
Oo. Emirhan dağda. Emirhan dağda gördüm gördüm gördüm
Lan hayır.
Dağda mı?
gördüm.
Lan
Nerede?
Dağda mı?
senin ben var ya
Geliyoruz beyler.
Dağda.
gözlerine başlayayım ya.
Aa gördüm.
Lan hayır hayır hayır, gelmeyin lan.
Koşun.
Gelmeyin,
Geliyoruz.
Koş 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 koş.
Geliyoruz lan.
patlatırım ha, patlatırım.
Nerede lan o kabak?
Sus lan.
Nerede?
Çok konuşma sen.
Ulan Allah şunu, Allah
Lan! Bir
Lan ya,
şunu.
daha düşeceğim.
az mı da Dublaj oynadık oğlum?
Ne diyorsun lan sen?
Kendimi feda ettim. Aa, kaç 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 kaç.
Lan başlarım lan fedana.
Aa!
Oh ne oldu lan, biri düştü
Oğlum T N T.
Oh!
lan.
Dur dur dur.
Oha
Oğlum senin içinden geçeceğim
Ne
ulan gel
ha.
ya?
lan buraya. Allah hayır kaç.
Gel gel.
Nerede la bu?
Gel lan buraya Emirhan.
Nerede bu?
Hayır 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 hayır
Nerede?
Nerede lan kabak?
hayır.
Bulun lan bunu.
Neredesin lan?
Gel buraya balkaba.
Bak bal kabağı. Neredesin bal kabağı?
Bir dakika bir dakika arkadaşlar, bir saniye.
Aa.
Hayır Emir, Allah senin belanı.
Lan nasıl?
Hayır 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 hayır.
Koş.
Hayır. Şöyle atlayalım, hayır arkadaşlar, tamam.
Buldum kabağı.
Şöyle gittik.
Beyler o arkada bir şey gördüm. O ne lan? Beyler arkada bir şey var. O ne?
Vallahi peşimdeler. Hayır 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 hayır.
Ulan kabak.
Ulan başlarım lan kabağına, gel lan.
Gel gel.
Gel lan osuruk böceği seni.
Daha iyisi.
Gel lan buraya.
Bekle lan kabak. Ben ölsem daha intikamımı alacaklar lan.
Gel lan gel. Al şunu, yes. Çok basit öldü be, işte bu. Biri gitti arkadaşlar. Şunun bir eşyası meşyası yok mu?
Lan nerede bu ya? Nerede bu?
Bu ne ya?
Benim P V'm çok güzeldi.
Dandik dandik eşyaları var.
Lan.
Ben de
Lan
Oha
sekiz kalmış.
burada burada.
gel lan buraya. Gel buraya.
Burada burada burada.
Oho.
Al lan şunu.
Balkaba.
Hayır.
Gel lan. Gel.
Gel gel gel.
Hayır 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 hayır. Lan ne arı adamlar çoğaldı arkadaşlar.
Gel oğlum buraya. Kaçmak yok lan.
Hayır.
Gel gel gel.
Hayır hayır
Ya beyler
Furkan nerede?
hayır hayır.
çektim yere, çektim yere.
Ah.
Öldürün onu, öldürün.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Hayır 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 arkadaşlar. Şöyle.
Boostlayın arkadan. Hayır.
Beyler vurdum Emre'ye lan.
Lan.
Bir dakika arkadaşlar.
Patla.
Şunlar patlayacak.
Nerede oğlum?
Allah.
Al lan şunu.
Gel lan buraya gel.
Hayır.
Gel lan gel.
Oh, son anda emelci. Son anda.
Gel.
Hayır. Öleceğim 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 öleceğim.
Bu ne?
Lan.
Lan bu ne oğlum ya?
O bu ne?
Ah burada su yok. Burada su yok. Bu nasıl yer lan? Hayır.
Suyun içinde nasıl
Öleceğim, bir
İki kalp.
yok?
kalbim var.
İki kalbim var. İki kalp, iki kalp, iki kalp.
Gel gel gel.
İki kalp.
Bu ne ya? Bu ne?
Hayır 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 hayır. Hayır.
Lan.
Hayır.
Aa beyler ölüyorum.
Patlıyor.
Lan.
Yes. Bir dakika.
Oo.
Ölmedim.
Bir dakika bir dakika. Yes. Yes. Oh, bir buçuk kalp.
Ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Bir buçuk kalp.
Duvar delindi. Duvar
Bir dakika.
Aa.
delindi.
Bayağı bir kişi öldü arkadaşlar. Vallahi bayağı bir kişi öldü. Güzel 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 güzel.
Duvar delindi beyler.
Ah gel lan buraya.
Al lan şunu. Al şunu.
Gel lan gel.
Nerede? Aa, aa.
Lan yavaşlamıyor da öleceğim.
Gel lan.
Hayır.
Hayır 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 hayır.
Aha.
Gel lan buraya gel.
Hayır hayır.
Seni öldüreceğim oğlum.
Bir dakika arkadaşlar, şöyle atladık.
Aa, gel oğlum gel buraya.
Tamamdır. Gel oğlum buraya gel gel.
Ya bu nerede ya? Gel buraya gel.
Bir buçuk kalbim var.
Gel buraya lan gel.
Bir buçuk kalbim var. Ne yapacağım arkadaşlar?
Lan kaybettim Emirhan Adem.
Hayır hayır.
Ha buradayım.
Nerede? Vallahi arkamda arkadaşlar, bir saniye.
Dur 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 dur. Gel lan buraya, arkandayım. Gel lan buraya gel.
Hayır hayır hayır, arkamda da.
Lan buradan gitmişti. Nereye gitti?
Bir saniye arkadaşlar, şöyle yapsam. Şuraya şöyle.
Of yeter Adem, sen ne kadar beceriksizsin lan.
Tamam.
Gel lan buraya. Gel lan.
Lan.
Aha, ne oluyor lan? Bunlar aralarında savaşmaya başladı.
Gel oğlum gel. Kaçma kaçma. Gel lan buraya. Öleceksin oğlum. Sen ne kadar beceriksiz insan çıktın lan. Oğlum gelsene buraya. Oğlum ne kaçıyorsun lan?
Kaç kaç. Hayır.
Gel lan gel. Ya gel lan buraya gel.
Hayır öleceğim.
Gel lan buraya gel.
Oha.
Gel lan. Aa, öldü enayi ya.
Oha. Ulan sen ne öleceksin lan?
Lan.
Gel lan buraya gel.
Lan hayır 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 hayır.
Çık lan çık. Sana sana şans veriyorum.
Ölmeyeceğim lan. Gel lan.
Sus lan sus. Sen var ya tokatlayarak böyle öldürürüm.
Dur dur dur. Yemek yemem lazım.
Ah, al sana yemek lan.
Aa.
Al sana yemek. Al lan. Burayı var ya, burayı burayı sana zindan edeceğim lan.
Gel lan gel.
Cehenneme çevirteceğim lan seni.
Öldüreceğim lan seni.
Al lan şunu. Al.
Öldüreceğim oğlum seni. Dur dur yemek yemem lazım, ölüyorum.
Ulan sen de amma boş yaptın ha.
Hayır kalmadı.
Vallahi bak sen de amma boş yaptın.
Hayır.
Al lan şunu.
Aa!
Gel lan buraya.
Yarım kalbim kaldı.
Al.
Hayır.
Yarım kalp ha. Yarım kalp. O zaman üç, iki, bir.
Kaç kaç. Lan burası neresi? Aa!
Ne yapıyorsun lan? <laughs> Ve işte bu kadar basit.
Hayır. Yandım ya. Of.
Bir dakika, ne oluyor lan? Nereye ışınlandım ben? Oha, havai fişekler patlıyor. Oha, kazanan EmirhanCTN. İşte budur be arkadaşlar. Yine bir festivali çok rahatlıkla bitirdik. Şu havai fişeklerin güzelliğine bakın arkadaşlar. Ne biçim patlıyorlar ya. İşte bu be, işte bu. Yes, bir de arkadaşlar bazıları turuncu ve sarı patlıyor. En sevdiğim renkler. Oha, burada sandıklar var. Oha, yes. İşte bu şelmazlara bakın, hepsi benim, hepsi. İşte budur arkadaşlar. O zaman bir festival videomuzun da sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağ ve soldan çıkan videoları tıklayarak onları da izlemeye gidebilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Cerenimo.